Weapons ready. You're approaching the first objective now.
M P beş ile başlıyorum o zaman chat.
Missiles incoming!
Ranked önemli mi şu an? Vallahi bence değil ya. Ranked'la Unranked'ın Ranked'la Unranked'ın hiçbir farkı yok bu arada.
Burada M P beş gitmeyebilir ya.
O madalyalar sadece silah fulllemek için Taylan, evet. Başka hiçbir şey yaramıyor. Beğendim bir silah. Oynadım mesela. İlk maç eline aldın. Ee, şey. Hoşuna gitti yani. Sonra gidip madalyayı basıp şey yapabilirsin. O ne lan? Lan oğlum nereden vuruluyor diyorum. Taş var dibimde. Şu an meta silah hangisi? S M G kırk beş bence. Yani neredeyse hiç tepmiyor. Ee, elli altmış metreye bile etkili. Ya benim bu build'i deneyin. Ünlem Delta yazın. Şeyde bir deneyin. Ee, nedir onun adı? Silah hani açık değilse bile. Firing range'de. Senin build'deki M dört de iyi. İyi o da M dört de. M dört çok popüler bir A R zaten. Bu arada M dörttense e, şeye de bir bakın derim. S G beş yüz elli ikiye.
Solda sniper var, dikkat et.
Deliyor. Acayip deliyor bu arada S G. Ya şu çocukları revive'layacağım ama smoke yok ya.
İşaretimde sniper var, dikkat et.
Gördüm.
Suppressledim onu.
Dur ben onu gidip vurayım ya.
Öldürdüm öldürdüm.
Nice. Mesela bak şu an bastım ya şeye, revive'a. Bastıktan sonra yere yatmama izin versin ya. O da mesela kötü bence. İkinci şeyi kullandırtmıyor sana. İkinci ee, işte eylemi, tuşu.
Abi smoke içinde bari şey yapmasın ya. Wall eklemişsin ya.
M P beş ne biçim sallanıyor bu arada.
Çok sallanıyor evet başta.
Buna şey mi yapılıyor? S M G Echo. Klasik. S M G Echo şeyi var ya hani.
Ya sana kalmış.
Ee, suppressor range veren hani.
Sana kalmış.
Sen fullledin mi?
Yok.
Standart mı oynuyorsun?
Standart oynuyorum da bayağı leveli var ya. otuz kırk level olmuştu galiba.
Hadi be.
M P beş kodu var mı? Kanka silah bir level. Daha yapmadım. Deniyorum şu an.
Shotgun var cesedim.
M P beş. Ee, S R üçü yaptık mı? Neye öldüm lan?
Yapmıştın galiba.
Shotgun'a öldüm ya. Hiç ses de yok. Atamıyorum. Heh. Şu dronları çıkarmanın şeyi var mı ya? H'ye tek seferde basma olayı.
Yok yok, baktım ben.
Lan her şeyi koymuşlar, onu koymamışlar mı? Abi S M M M kalksın. bir. Ee, bütün karakterlere kayma eklensin. iki. Oyun var ya, çağ atlar yemin ediyorum. Böyle bir şey olamaz. Oğlum bizim adama sıktım, hasar geldi. Ne alaka diyorum ben de. Çünkü burada adam varmış. İtler mi aynı yerden? Reis'in mekana giriş yalnız ağırttı. Aynen aynı yerde adam hala. Hop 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 hop. Araç var, öldük.
Draw in the curtain!
Allah, sniper mı? Sniper vurdu herhalde ya. Direkt şey canım kaldı. on canım kaldı çünkü. Muhtemelen pompişten. O nasıl ölüş lan? <laughs> Kayma karaktere göreymiş, aydınlandım. Evet abi. Ya şey, e, onu oynadın diyelim mesela. Bir maç oyna, başka karaktere geç mesela. Onu oynamak istemiyorsun veya başka bir karakter kasacaksın falan. Abi şey, gidiyorsun ya böyle. Heh. Böyle yolun ortasından mal gibi kalıyorsun.
Healing in progress.
Aşırı kötü ya.
Laying smoke screen!
O adam mıydı lan? Vallahi adammış. Ya biliyordum var ya öleceğimi. Aa, adam kulede Mert.
Kule.
Kule işaretimdeki kule.
Aa gördüm.
Hangi scope takılı? Refleks takılı şu an. Kaymak nasıl karakter özel hareket anlamıyorum. Abi adamların çok ilginç şeyleri var, kararları var bu arada ya oyunla ilgili. Yine çıktı kuleye.
Move there!
Arkandayım Mert. Smoke istiyorsan smoke'layayım orayı.
Yok ya.
Ucundan smoke'ladım. Ayak sesi var yukarıda. Allah. Fazla dalgalı gidiyor bu arada. Tabii çek şey yok şu an. Muzzle yok, bir şey yok.
Boşken evet ya.
Aynen. O horizontal atmak lazım buna. Kötü değil ama gideri var.
Smoke screen cover!
Ya abi sniper ya bir de H S attı ya. Nasıl oynuyorsunuz oğlum bu sniper'ı ya? Ayak sesi yok oyunda aynen. Çok nadiren geliyor. Duyduğunda zaman şok oluyorsun böyle. Aa ayak sesi diyorsun.
Killed me!
Allah. Lan oğlum adam sürünerek geldi vurdu ya beni. Dinator. Oyunda tam duvarın arkasına geçiyorum. Mesela adam beni vuruyor. Kanka o var. Yapacak bir şey yok. O serverla alakalı, pingle alakalı. Mesela bak benim pingim şu an seksen. Senin pingin kaç Mert? Bizi kötü yere atmış S B M M'den dolayı.
Benim elli beş.
Normalde kaç oluyor senin?
Böyle bu civarlarda ya.
O zaman bende bir sıkıntı var.
Daha düşüğünü hiç görmedim.
Lan Grenade'e çıktım. Grenade'e kafa attım ya adeta. Alırız ya herhalde burayı artık eşek değilsek. Oo ne yapıyorsunuz beyler?
Doctor is here.
Bizim dağda adam var.
Smoke screen released!
Ya solumdakini fark ettim de en azından bunu vurayım dedim. Vuramadım. Tek atan sniper yok. Kafadan tekliyor. Yani gövdeden tek atan yok. Hatta gövdeden bayağı az vuruyor sniperlar. elli küsür falan vuruyor. Yanlış hatırlamıyorsam yani. Beta'da öyleydi. Hala öyle mi bilmiyorum ama.
You've looked better, mate.
Yani şey de yapamıyorsun. Gövdeye atayım, atayım. E, başkası tamamlasın.
Pistole geçeyim mi?
Kill assist gelmesin diye. Pistole geçeyim mi ne?
Hani body atayım pistole geçeyim vurayım.
Ha yani yetmiş küsür vurmuyor yani.
O da yok yani. Evet.
Hadi oğlum niye bu kadar uzun sürdü bu şarjörü?
Hold on. Draw in the curtain. Draw in the curtain.
O adam hala yaşıyor. Oha kalabalığa bak.
You're lucky to have me.
Bombayı ölmeyeyim. Ne olur bombayı ölmeyeyim. Bir yerde adam var ama. Burada yerde de yatıyordu sanki biri. Dans ettiriyor ya resmen. Hop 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 hop.
Laying smoke screen.
Şuraya girmem lazım araya. Ya. <laughs> Yok ettiler ya. Steam seksen beş doksan beş K arası gösteriyor günlük. İyi ya, iyi sayılar. Ama bu S B M M'yi falan şey yapmazlarsa düşer. Çünkü bir noktadan sonra artık maçlar felaket zorlaşacak. Sürekli oynayan oyuncu için. Artık bayağı böyle her maç turnuva maçı gibi olacak. Şans tabii biraz yani. E, rakibe ne kadar iyi oyuncu geliyor. Senin takıma ne kadar iyi oyuncu geliyor. Biraz şans meselesi de.
Healing in progress.
Ha, orası sıkıntı ya. Oraya ne yapacağız? Ya o sniper'ı vuramam ben. seksen metreye yüz X P yazdı değil mi aşağıda? Hepsini ben vurdum. seksen metreye. Boş M P beş ile. Okey. Umut vaat ediyor hocam. Umut vaat ediyor. Derecelinin bir etkisi var mı? Rastgele mi atıyor? Arkadaşlar oyundaki dereceli sadece ekstra ödüller için var. Yani şu adam dereceli işaretledi. Ben derecesiz girdim. İkimiz aynı maça düşebiliyoruz. Yani oyunun derecesiz versiyonunda da e, ranked sistemi olduğu için yani dereceliyi sadece şey için kullanabilirsiniz. Yani ödüllerini almak için kullanabilirsiniz. Başka bir esprisi yok yani. Yani oyunda dereceli olmasını anlıyorum. Tamam. Gayet güzel. Ekstra ödüller de veriyor. Ama babacım niye derecesiz versiyonda da aslında dereceli var?
You've looked better, mate.
O neyin kafası?
Hayır hayır. Ya. <laughs> Aşağıdan da gördüm gelirken bunu. Derecelimize göre adamlar gelmesini istemez miyiz zaten? Kanka şöyle. Onu istediğin zaman yaparsın. Ranked C S'de mesela Ranked girmek istersin. Ranked girersin. Ama hani chill takılayım, normal takılayım kafasında da olabilirsin.
I'm so grateful.
Burada öyle bir şansın yok. Mesele o. Dereceli olsun ama derecesiz de dereceli gibi olmasın. Sıkıntı o.
Bu C birden tarıyor ya.
Ya belli bir yerden sonra artık şey yani maç bulması e, gecikiyor. Maç bulamayınca seni daha yüksek pingli yerlere atmaya başlıyor. Ya her türlü zarar yani. Tamam, Ranked var mı? Var. Tamam. Ranked girmek isteyen Ranked girsin. Öbür Battlefield'da mesela var mı dereceli? Giriyorsun maça. Ne geleceği belli değil. Senin takımın çok güçlü de olabilir. Karşı çok güçlü olabilir. Acayip dengeli olabilir. Yani işin güzelliği orada bence yani. Hadi be canım, onu da götürürdüm canım olsaydı azıcık daha. Yani şu an dereceli girmeniz sadece dereceli ödüllerini kazandırıyor. Bir de mesela kötü map geldi. Oynamak istemediğiniz map geldi. Çıktığınız zaman eksi yirmi veriyor ilkinde. Sonra eksi yirmi beş, otuz falan diye gidiyor. Ben sırf mesela benle yayında beraber giren arkadaşların puanı gitmesin diye e, artık şeyi kapattım. Dereceliği kapattım. Çünkü şu sürekli arka arkaya istemediğimiz map geliyor. Çıkın beyler diyor. Çocukların şeyi ne oluyor? Olan. Rankı ne oluyor yani? Benim umurumda değil. Düşsün sıfırlansın bile. Önemli değil de. Adam kasmak istiyor belki yani.
You won't die while I'm around.
Ödülünü alacak. Rank düşüyor benim yüzümden. Ya o kadar adam var. Geçiyorduk. Oğlum adam buradaymış ya lan. G on sekiz oyundan kaldırırsın, böyle bir tabanca yok. Niye? Çok güçlü değil mi? Battle Pass almak için para yüklemeye çalışıyorum. Mevcut ödeme emri henüz tamamlanmadı diye hata veriyor. Kanka hiçbir fikrim yok. Yani ilk sefer aldığın daha işleme geçmediği için sana bir işlem daha yaptırmıyordur belki. Tamamen kaynak oturduğum yer yani de şu an. Solumdan ayak sesi geliyor buradan.
Ayak sesleri bug'lı mı ya acaba? Hani bazen geliyor bazen gelmiyor. Allah. Hadi be. S on iki K ile yakından iki defa vurdum, adam ölmedi, o beni öldürdü, vurduğumu gördüm yani. Abi hipfire mı sıktın? Bu oyunda shotgunlarda şey var. Hipfire ile aim açtığın zaman farklı. Aim açtığın zaman acayip topluyor. Bir de S on iki K auto shotgun olduğu için e, saçma başına hasarı az. Şey gibi değil. Pump action shotgunlar gibi değil. Saçma başına hasarı az çünkü. Yani bayağı bir saçmayı adama tutturman lazım yani. O yüzden aim açmayı tavsiye ederim.
Arka çatıda.
Lan <laughs> o neydi öyle? Yalnız Mert M P beş vuruyor ha harbiden.
Çatıda adam var. Vuruyor vuruyor.
Çünkü şey bu ilk yirmi metrede miydi ne? Ee, sıfır iki ya time to kill. Fark ediyorsun yani.
Evet. İşte o maç şey olsa mesela bende M P kırk beş olsa daha çok vururdum.
Yalnız boş hali bile iyiymiş silahın T T K. Ha tam onu diyordum ya kanka. Kanka M P beşte şey var. Ee, artık yirmi metreye kadar mı bilmiyorum. Tam testini yaparız da. Ee, sıfır iki time to kill. Çok hızlı öldürüyor yani. Üst gövdeden. Çoğu A R sıfır üç biliyorsun. Hadi be. Niye kalktın oğlum? Medik dibinde ya.
Take a strong dose.
Araç geldi ya.
Try not to get yourself hurt, all right?
Aracı şey yapmam.
C iki'deyim.
Neredesin?
C iki.
Ben C iki'nin duvarının dışındayım ya. Çok daha hızlı öldürmem lazımdı. Yanlış yaptık. Bu silahın adı ne? M P beş. Busları mezara mı götüreceksin? Kanka bilmiyorum valla. Artık şey mantıksız olma seviyesine geldi çünkü beş tane silah fullledim. Ne yapacağım? Kaç taneyle fulleniyor aşağı yukarı? Sıfır bir silah full mor bastığınız zaman kaç tane gidiyor?
yirmi tane mi yirmi beş tane mi öyle bir şey.
Full M P beş hipfire build yaptım. Zaten silah kasınca bir hipfire bir şey yapmak lazım. Ee, nedir onun adı? Bir tane hipfire yapacağım, bir tane de şey yapacağım. Normal taramalı yapacağım. C bir gidiyor boys. Benim puan gelecek. Oğlum kapıdan çıkmaya çalışıyorum.
Gelsin cır.
Niye çıkamadım dedim. Adammış çünkü. Hipfire ve normal taramalı farkı ne oluyor? Kanka hipfire build yapacaksan accuracy'ye abanacaksın. Bu oyunda hipfire tamamen accuracy ile alakalı. Yani handling handling ve accuracy yapacaksın ki şey e, çok hızlı sıkasın silahla. Çünkü handling şeyi de etkiliyor. Nişan açma hızıyla beraber hipfire build yaptığın zaman şeyi de etkiliyor. Sprint to fire speed.
Tankı bir patlatan yok mu ya?
Yani koştuktan sonraki ateş etmede bir delay var. Gecikme var. Handling ne kadar yüksek olursa e, o da yükseliyor. Çıtı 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 çıtı. Arkamdan adam mı gelecek ya? İşkillendim çünkü bir. on sekiz bin olmadı daha. bir K puan lazım. Şuraya ben bir bakayım bir ya. Pigigato var mı? Arkandayım Cırs. Erittik lan herifi.
Healing in progress.
Sağına dikkat et hacı. Balkona çıkalım mı?
Dikkat ediyorum da.
Balkona çıkıyorum.
Çıkma çıkma çıkma. Tamam yetişmiyormuş oraya.
İki kişi varmış.
Yok şey için dedim.
Balkondayım.
V bir için dedim.
Balkondayım.
on sekiz bin oldu. Atayım mı? Atayım mı C ikiye?
Şu an bekle, bizim adamlar yok. Aşağı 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 aşağı.
Ya oğlum şeydeydim ya. Aa, atma haritasındaydım.
Dedim şu an bekle çünkü bizim adamlar yok.
Göremedim ki ben onların olup olmadığını. Smoke'lar çok fazla değil mi? Çok fazla abi. C bir gidiyor ki zaten.
Evet işte onu diyorum.
Ne yapacağız? C bir atsam
Bekle bekle. Yok yok C bir atma, bekle.
maç bitiyor Mert.
Bizimkiler buraya gelecek şimdi.
Doctor is here.
At C ikiyi şimdi.
Atıyorum.
At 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 at. Onların tarafa doğru at.
Attım.
Requesting missile strike.
Onların giriş koridoru var ya, oraya attım.
Coordinates set.
Nice.
Ama C bir alacak mıyız? Önemli olan o. C bir alamıyoruz.
Alırız alırız alırız.
C bir alamıyoruz.
Alırız.
C bire koş, C bire koş. C ikiyi aldık. C bire koş. V bir düşecek çünkü. C biri kesin alırız. Şey, C ikiyi. C bire koş. Bir kill geldi. Kimse yokmuş.
Nereye attın ki?
Ah be, keşke C bire atsaydım ya.
Oo, her yerde adam var. Üstte iki tane.
Şansa bak ya. C bire atsaydım C ikiyi zaten almıştık.
Geldi puşladı.
Çok yanlış bir karar maçı verdi galiba. Şu an C bire atmış olsaydım bütün takımı öldürmüştüm.
Aa, vermedi ya, dur.
C ikiyi zaten çekiyormuşuz. Çünkü kimse yokmuş. Ah be. Rushlayacak mısın?
Başladım bile.
altı ticket var.
Adam yatıyor burada ya.
Girdim içeri.
Sağ üst sağ üst. Spotum.
Dur, revive atmam lazım. Spot'un neresi lan?
You'll be fine.
Ölmüş mü ölmüş, tamam. Adam burada yatıyormuş ya.
Overtime.
Tamam aldık aldık hadi.
Abo çok kötü geliyorlar. Ya abi şu an çok kudurdum ya. Kudurdum var ya.
Sıkıntı yok.
Ay C bir atmış olsaydım maç bitmişti şu anda. Hadi çocuklar. Abi şöyle bir şey yapacağım. Vallahi helal olsun takıma be. Helal olsun. Acayip pişman olurdum kazanamasaydık. Çünkü benim hatamdı yani. O V bir oraya atmak.
İyi de şans yani, bilemezsin ki.
A- Oyunu okumam gerekiyordu. Zaten alıyorduk C ikiyi. G G. Var ya bir şey diyeceğim. Boş M P beş ile maça bak. Silah, silah iyiymiş yani. Ya boş haliydi bu. Bir levelle başladım maça.